İstanbul Nişantaşı'nda bir motokurye sıkışan trafikte ilerleyebilmek için yanındaki sürücüden yol istedi. Sürücü ise yol vermedi. Taraflar tartışmaya başladı. Araçları birbirinin üzerine sürünce de gerilim iyice tırmandı. Bunun sonunda motokurye arkadaşlarını çağırdı ve gelen motokuryelerle birlikte sürücüye saldırdı.
Araç sürücüsü ve motokurye yol verme tartışmasına tutuştu. Motokurye yol vermeyen sürücüye kurye arkadaşlarıyla birlikte saldırdı. İddiaya göre araba sürücüsü alkollüydü. O sürücü Nişantaşı'nda tam da bu caddeye geldiğinde trafik sıkıştı. O anlarda bir motokurye de yoldaydı. Aracın yanından geçmek istedi. Ancak taraflar arasında yol verme tartışması çıktı. Alkollü sürücü kuryeye yol vermedi. Trafikte bir türlü açılmadı. O sürücü motokuryenin aracına çarptığını, sürtüp aracına zarar verdiğini iddia etti. Motokurye de aracın üzerine kırdığını ve kendisini yaraladığını iddia etti. İşte o anda tansiyon yükseldi ve gerilim uzun süre dinmek nedir bilmedi. O anlarda motokurye dengesini kaybedip düştü. Ayağa kalktığı gibi de o sürücüye saldırmaya başladı. Tek başına da değildi çünkü kurye olay yerine arkadaşlarını çağırdı. Diğer motokuryeler aracın dikiz aynalarını kırdı, camlarına zarar verdi. O saldırı polis gelene kadar sürdü. Taraflar birbirinden şikayetçi oldu. Alkollü sürücüye para cezası kesildi, ehliyetine el kondu, aracı çekildi. Karakola götürülen taraflar ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı.